Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu noktalama işaretleri. Nokta ile birlikte başlayalım. 128. sayfada üstteki örnekleri birlikte inceleyelim. Nokta nerelerde kullanılır? Nokta bitmiş cümlelerin sonuna konur. Biz cümleyi diğer videolarda öğrenmiştik. Cümle anlamlı kelime dizeleriydi. Biz de bu kelime dizelerinin sonuna nokta koyuyoruz. Örneği inceleyelim. Okulumu çok seviyorum. Bu anlamlı bir kelime dizesi, yani bir cümle ve bitmiş bir cümle. O yüzden biten cümlelerin sonuna nokta işaretimizi mutlaka koyuyoruz. İkinci olarak sıra bildiren sayıların sonuna da nokta koyuyoruz. Örneğe bakalım. Lale yarışı 3. sırada tamamladı örneğini bize vermiş. Burada nokta olmasaydı cümlemiz şu şekilde ve anlamsız olacaktı. Lale yarışı 3 sırada tamamladı. Ama biz cümlede bu anlamı vermek istemiyoruz. Sıra bildiren bir anlam vermek istiyoruz. O yüzden sayıdan sonra noktamızı hemen koyarsak şu şekilde ve anlamlı bir cümle olur. Lale yarışı 3. sırada tamamladı. Bu doğru bir kullanım oldu. Diğer örneğimize bakalım. Saat ve dakika gösteren sayıların arasına nokta konur. Biz saati dakikadan ayırmak için iki sayının ortasına nokta koyuyoruz. Bakalım örneğe. Acele edin, saat 12.30'da ders başlayacak. 12.30 sayıları arasında nokta olmasaydı sayımız çok yüksek, 1230 tarzında bir rakam olurdu. Ama biz bunun saat olduğunu anlatmak için ve saatin hangi saat dilimi olduğunu ifade edebilmek için iki sayının arasına nokta koyup cümleyi doğru bir şekilde ifade etmiş oluyoruz. Şimdi birlikte aşağıdaki örnekleri yapalım bakalım. Boş bırakılan yere uygun noktalama işaretlerini koyacağız. İlk cümlemize bakalım. Yarışmada birinci oldum dememiz gerekli. Burada iki yerde nokta kullanacağız. İlk olarak bu bir cümle. Cümlemizi bitirdik ve cümlemizin sonuna nokta koymalıyız. İkinci olarak da burada sıra bildiren bir cümle var. O yüzden bir rakamından sonra nokta koymalıyız. Yarışmada birinci oldum.
İkinci örneğimize bakalım. Yarın 14.40'da buluşacağız. Bu cümlede de iki yere nokta koyacağım. İlk olarak cümlemi bitirdiğim için tabii ki cümle sonuna noktamı koyuyorum. İkinci olarak da saati dakikadan ayırmak için rakamların arasına nokta koyuyorum. Üçüncü örneğimize bakalım. Bugün hava yağışlı olacak demiş. Bu anlamlı bir kelime dizisi, bir cümle ve bitmiş bir cümle. Ne yapıyorduk? Bitmiş cümlelerden sonra en sona nokta koyuyorduk. Son örneğimize bakalım. Okulun ilk gününde çok heyecanlıydım demiş. Bir cümle vermiş bize, anlamlı bir cümle vermiş ve cümle bitmiş. Cümle bittikten sonra mutlaka ama mutlaka noktamızı koyuyoruz. Sayfanın geride kalan örneklerini videoyu durdurup tamamlayabilirsiniz. Diğer etkinliğini yaptığını varsayıyorum ve seni tebrik ediyorum. Sayfa 129'da soru işaretiyle devam edelim. Soru işareti sağ üstte gördüğünüz yeşil işarettir. Ve bu işaret soru cümlelerinin sonuna konur. Yani bir cümle olacak, anlamlı bir cümle olacak ama bu cümle bizden cevap bekleyen bir cümle olacak. Bize soru soran bir cümle. Yani şöyle örneği inceleyelim. Bugün saat kaçta buluşalım? Yani bize bir soru soruyor, bizden bir cevap bekliyor. Bizden cevap bekleyen ya da karşımızdan cevap beklediğimiz her cümle soru cümlesidir. Örneklerle devam edelim. Daha iyi özümseyeceğiz böylelikle. İlk örneğimize bakalım. Okula ne zaman geleceksin? Bir soru sormuş karşısındakine, bir cevap bekliyor. Bize diyor ki ne zaman diyor. Bir soru sormuş. O yüzden bu soru cümlesinden sonra mutlaka ama mutlaka soru işareti gelmelidir. İkinci cümleye bakalım. Benimle kim oynamak ister? Burada yine bir soru görüyoruz. Kim sorusu, bir cevap bekliyor. O yüzden bu da bir soru cümlesi olduğu için sonuna soru işaretimizi koyuyoruz. Üçüncü cümlemize bakalım. Kırmızı başlıklı kız kitabını okudum demiş. Burada bizden bir cevap bekliyor mu? Okudum demiş. Cümleyi bitirmiş. O yüzden bu cümlenin sonuna gelecek uygun noktalama işareti nokta olmalıdır.
Sonraki örneğimize bakalım. Hafta sonu ne yapacaksın diye bir soru sormuş. Ne sorusu, bir cevap bekliyor. O yüzden bu bir soru cümlesi olduğu için sonuna mutlaka soru işareti gelmelidir. Diğer örneğimizde hangi okulda okuyorsun demiş. Yine bir soru cümlesi görüyoruz. Bizden bir cevap bekliyor. O yüzden bu da bir soru cümlesi. Yani sonuna soru işareti koyulmalıdır. Son örneğimize bakalım. Yatmadan önce dişlerimi fırçalarım demiş. Ben burada bir soru cümlesi göremiyorum. Tamamlanmış, anlamlı bir cümle görüyoruz. Tamamlanmış, anlamlı cümlelerin sonuna hangi noktalama işareti geliyordu? Tebrik ederim, harikasın. Nokta işaretimizi de cümlemizin sonuna koyuyoruz. İkinci etkinliği sayfayı durdurup kendin yapabilirsin. Tebrik ederim, etkinliği yaptığını varsayıyorum. Bu videomuz burada sona ermiştir.